Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir hamur işi tarifim var bugün sizlere. Aslında bu gördüğünüz sadece poğaça ama benim gibi her zamanki klasik görsellerden sıkıldıysanız, farklı görseller arıyorsanız mutlaka kaçırmayın bu tarifimi derim. Yumuşacık puf puf mayalı poğaçalarımız için hemen tarif detaylarımıza geçelim. Siz de lütfen videoma birer beğeni bırakmayı unutmayın bu aşamada. Poğaçamızın hamurunu yoğurarak başlayalım. Yarım paket yaş mayayı uygun bir yoğurma kabına alarak üzerine 3 yemek kaşığı kadar toz şeker ekledim. Devamında 1 su bardağı da sıcağa yakın ısıda süt ekledikten sonra şöyle biraz karıştırıp mayamı aktifleştirdim. Üzerine 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Şimdi ise ara ara un ilavesi yaparak ve 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyerek yoğurma işlemine başlayalım. İlk aşamada 3 su bardağı kadar un kullanarak yoğurma işlemine başladım. Daha sonrasında un ilavesi yaparak dediğim gibi ele yapışmaz kıvamda yumuşacık bir hamur elde edinceye kadar yoğuralım. Ben toplamda 7 su bardağı un kullanmış oldum bu verdiğim ölçülere göre. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur elde ettik. Şimdi artık ele yapışmaz kıvamda bu hamurumuz mayalanmaya bırakılabilir. Üzerine uygun bir poşetle veya streç filmle kapladıktan sonra en az 1 saat kadar ılık bir ortamda mayalandıralım. Ve mayalanmış haliyle devam edelim. Gayet güzel yumuşacık puf puf poğaça hamurumuz artık şekillendirmeye hazır. İlk olarak hamurumuzdan eşit büyüklükte 8 adet beze elde edelim arkadaşlarım. Mandalinadan biraz büyük olacak şekilde bezeler elde ettikten sonra kalan hamurla devam edelim. Artık bezelerimiz hazır. Şimdi geriye kalan hamurumuzu da tezgahımıza alalım. Az önce tutmuş olduğumuz bezelerin 2 katı büyüklükte geriye kalan hamurumuzu da bu şekilde yuvarladıktan sonra uygun bir merdane yardımıyla incecik açalım.
Bu aşamada ben kelepçe kalıp kullandım. Orta boy bir kelepçe kalıp ama sizler isterseniz bir borcamda da tabanına yağlı kağıt sererek hazırlayabilirsiniz bu poğaçaları. Ben hamurumun büyüklüğünü de yine kullanacağım kelepçeli kalıbın ebatınca açmaya çalıştım. Şimdi açmış olduğum hamuru kelepçeli kalıbımın tabanına yerleştiriyorum. Güzelce yerleştirdikten sonra uygun bir bıçak yardımıyla tamamen uçlarından olmayacak şekilde orta kısımlarından bu şekilde 8 eşit parçaya ayıralım. Keserken lütfen tamamen kesmemeye gayret gösterelim. Bu şekilde olması yeterlidir bizim için. Ve şimdi hazırlamış olduğumuz bezeleri bu şekilde avuç içinde açtıktan sonra içerisine istediğiniz bir peynirden bu şekilde harç hazırlayarak dolduralım. Ben bu anlamda birazcık beyaz peynir ve köy peynirinden faydalandım. Bu aşamada erimeyen bir peynir kullanırsanız çok daha güzel olacaktır poğaçalarınız. Bu şekilde poğaçalarımızı hazırladıktan sonra kelepçeli kalıpta açmış olduğumuz üçgenlerin geniş tarafına gelecek şekilde yerleştirelim. Sizleri çok fazla sıkmamak için hızlandırılmış olarak geçirdim bu kısmı. Hemen sonuncu poğaçamızı da hazırlayalım ve süsleme aşamasıyla devam edelim. Kapatırken de güzel kapatmaya gayret gösterirseniz aynı şekilde hiç akmadan, peyniri taşmadan gayet nefis bir şekilde kızaracaktır poğaçalarınız. Ve sonuncuyu da yerleştirdiğimize göre şimdi ise bir yumurtanın sarısını akından ayırdıktan sonra güzelce çırpalım. Ve bu şekilde yuvarlak oluşturmuş olduğumuz bezelerimizin, poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısını güzelce bir fırça darbeleriyle sürelim.
Yumurta sarısını tamamen sürdüğümüze göre sıra geldi. Şimdi bu üçgenlerin uç kısımlarını yuvarlak poğaçalarımızın üzerine kapamaya. Uçlarından tutarak bu şekilde sündürerek üzerlerine kapatalım. Ve farklı görseliyle artık poğaçalarımızın son haline doğru yaklaşıyoruz. Bu aşamada bu şekilde incelterek ve sündürerek yapıştırırsanız çok daha sağlıklı olacaktır. Yoksa açılması çok daha kolay olur arkadaşlarım. Bu şekilde parmak uçlarınızla incelterek ve uzatarak üstlerine yapıştırın lütfen. Üzerlerine yapıştırmış olduğumuz bu hamur parçalarına da bir bıçak darbeleri yardımıyla yaprak şekli verelim lütfen. Hem bu şekilde yaparsanız çok daha kolay yapışmasını sağlamış olacaksınız. Bu işlemi yaparken fırınımızı da 180 derece fanlı alt üst ayarda ayarlamayı unutmayalım. Geriye kalan yumurta sarısını da poğaçalarımızın üstüne gelecek şekilde güzelce sürdükten sonra tekrar çörek otu ve istediğiniz herhangi bir şeyle, susam da olabilir. Ben ay çekirdeği içinden ve çörek otundan faydalandım bu anlamda. Bu şekilde güzelce süsleyelim ve fırına gönderelim. Fırında nar gibi kızarıncaya kadar en az 50-55 dakika kadar pişirelim ve fırından alalım. Hemen sizleri sıkmamak için tekrardan pişmiş haliyle devam etmek istiyorum. Nar gibi kızarmış poğaçalarımız artık sıcak sıcak servise hazır. İsterseniz fırından aldıktan sonra üzerine tereyağı da gezdirebilirsiniz. Yumuşacık parlak bir dokusu olacaktır bu sayede. Hemen servis tabağına alarak iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Orta kısmını da istediğiniz şekilde süsledikten sonra servise geçebilirsiniz. Ben bu anlamda maydanoz yaprakları ve bu şekilde çeri domatesten faydalandım. Güzelce süsleyelim. Daha sonrasında hemen bir dilim alarak dokusuna bakalım. Fark yaratmayı seven arkadaşlarım için oldukça farklı görseliyle mis gibi poğaça tarifim denenmeyi bekliyor arkadaşlar. Denedikten sonra lütfen fikirlerinizi yorum kısmından bana iletmeyi unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz daha fazla tarife kolayca erişebilmek için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yine dilerseniz gerek ana sayfamda gerek hikayelerimde her güne yepyeni tarifleri sizlerle buluşturduğum Instagram sayfama da göz atabilirsiniz. Bir başka lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.